Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir TikTok hesabı açtım arkadaşlar. Şöyle Demir Atay. İki kişiyi takip ediyorum. Teyzemle annem. Bunlar arkadaşlar beni eğer TikTok kullanıyorsanız beni takip edenler, beni izleyenler vesaire. TikTok'tan beni bir takip ederseniz çok sevinirim. Bir de Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'ımda hemen şuradan girelim. İki tane Instagram'ım var. Bir tanesi bu. 33 takipçim var. Şöyle. Demir Atay 4809. İkinci hesabım Demir Atay Birleşik. Demir Atay nokta 4809. Kardeşimle benim bir fotoğrafım var. 8 takipçim var. 5 kişiyi takip ediyorum. Bu iki hesaptan beni takip edip bir de TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim. Ve kanalıma abone olup like atarsanız ona da çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Niye kapanmadı?